Merhaba, hoş geldin. Bugün biraz kalbimizin derinliklerine ineceğiz seninle. Belki kahveni almışsındır, belki kulaklığını takmış yürüyorsundur. Ama neredeysen şu an sadece seninle konuşuyorum. Bugün aşktan bahsedeceğiz. Ama öyle klasik bir aşk tanımı yapmayacağım. Daha çok aşkın içinde kendini kaybetmekten, kaybolmaktan ve bazen de göz göre göre kendini unutmaktan söz edeceğim. Çünkü aşk çok güzel, evet. Ama bazen bir yutak gibi yavaş yavaş bizi yutuyor. Sen de hiç bunu yaşadın mı? Hani birini o kadar seversin ki sen olmaktan çıkarsın, kendin olmadan sevmeye çalışırsın. Ve bir gün fark edersin, aynaya baktığında yüzün var ama sen yoksun. Aşk çok güçlü bir duygu. İnsanı dönüştürür. Ama işin püf noktası şu. Dönüşmek başka bir şeydir, kaybolmak başka. Peki neden kendimizi kaybediyoruz? Çünkü sevdiğimizin bizi sevmesini o kadar çok istiyoruz ki kendi sınırlarımızdan taviz veriyoruz. Onun için giyiniyoruz. Onun sevdiği şarkıları dinliyoruz. Onun gibi düşünüyoruz ama sonra yavaş yavaş kendimiz olmaktan çıkıyoruz. Bir ilişki iki kişinin birbirini bulmasıdır ama birinin kendini kaybedip diğerine dönüşmesi değil. Bazen biri bize çok iyi geliyor diye onu merkezimize koyuyoruz. Ama sonra bakıyoruz ki biz artık bir uyduya dönüşmüşüz. O merkezde duruyor, biz onun etrafında dönüyoruz. Ve bu dönme başta romantik gibi görünür. Ama zamanla baş döndürür. Kendinden uzaklaştıkça dengeni yitirirsin. Çünkü o artık senin denge noktandır. O mutluysa sen mutlusundur. O suratını asarsa sen darmadağınık. Hiç bu durumu yaşadın mı? Sadece onun duygularıyla senin günün belirlenmiş gibi hissettin mi? Eğer cevabın evetse yalnız değilsin. Çok fazla insan bu yoldan geçti ve çoğu bu durumu aşk sandı. Aşk ve bağımlılık arasında çok ince bir çizgi var. Aşk seni geliştirir. Bağımlılık ise seni tüketir. Aşk sen sensin diyebilmektir. Bağımlılık sensiz ben kimim ki demektir. Birine ihtiyaç duymak ile birine bağımlı olmak arasındaki farkı bilmek önemli. Çünkü aşk bir tamamlanma değil, iki tam insanın yan yana yürüyüşüdür. Sen eksik değilsin. Hiçbir zamanda olmadın. Şimdi sana bir soru, kendini ne zaman son kez gerçekten sevdin? O ilişki içinde ya da o kişiyi severken kendine sarıldığın oldu mu? Çünkü biz genelde aşkı veririz ama kendimize döndürmeyiz. Oysa aşk sadece vermek değil, aynı zamanda kendi içine dönmektir. Sana iyi gelmeyen şeyleri fark etmek, sınır çizebilmek, hayır diyebilmek, bazen susmak, bazen gitmek, bunların hepsi bir çeşit kendini sevme pratiğidir. Ve unutma, bir ilişki seni sen olmaktan uzaklaştırıyorsa o ilişki seni değil, sadece hayalini seviyor olabilir. Şu an belki aklına biri geldi. Belki de bir dönem aşık oldun ve kendini gerçekten yitirdin. O zaman sana kocaman bir sarılma gönderiyorum buradan. Çünkü kendini kaybetmiş olsan bile yeniden bulman mümkün. Belki bir kitapta, belki bir dost sohbetinde, belki bu podcast'te ya da sadece gözlerini kapattığında içindeki o sesi dinlerken.
Kendimizi kaybettiğimiz yerde aslında bir şey öğreniyoruz. Neyi kaybettiğimizi. Ve bu büyümenin en acı ama en net tarafı. Artık biliyorsun, kendinden ödün vererek kurduğun hiçbir ilişki seni gerçekten doyurmayacak. Çünkü o ilişki senin gerçeğini değil, senin uyum sağladığın halini seviyor. Ama asıl sihir şurada başlıyor. Kendine geri döndüğünde, kendini olduğun gibi sevdiğinde karşına çıkacak kişi de seni gerçekten görecek. Ve işte o zaman aşk yeniden mümkün olacak. Eğer bugünlerde bir kalp kırıklığı yaşıyorsan ya da geçmişte kendini kaybettiğin bir aşkı anımsıyorsan, bil ki bu da geçecek. Ama sen sen kalırsan hayat sana yeniden sevmeyi ama bu sefer kendinden vazgeçmeden sevmeyi öğretecek. Bugünlük bu kadar. Eğer bu sohbet sana iyi geldiyse sessizce içinden ben buradayım de. Kendin için ve bir gün karşına çıkacak.